Herkese merhaba. Yaşam bugündür dedik. Bununla birlikte bugün ve bu haftanın yeni ay yirmi sekizinde gelecek olan yeni ay ile birlikte aslında gezegenlerin birbiriyle iletişimi, duygusal netliklerin ortaya çıkacağı bir alan. Bizler yaşam boyu hayatımızda bir şeyleri var ederiz, deneyimleriz, yaşarız. Bazen kendimizi iyileştirdiğimizi zannederiz, iyileşiriz de belki ama kısa bir süre sonra öyle bir an gelir ve öyle bir olgu olur ki ben bu deneyimi, bu yaşamı, bu deneyimi, bu farkındalığı daha önce keşfetmiştim, deneyimlemiştim dediğin yerden kırılırsın. Kırıldığın yerlerde de bunu fark edemez, bunun içerisinde bu yolculukta nereye doğru gittiğini çözümleyemezsin. Bu ister küçük çocukluk anıların olsun, travmaların olsun, günlük yaşamdaki stresin olsun. Hayatın içinde nereye gidiyorum dediğin noktada, nasıl hareket ediyorum dediğin noktada bir çıkış yolu bulamadığın anlar gerçekleşir. Bizler aslında duygusal yaralar, bazen bir arkadaşımızın bir cümlesi bile bizi kırmaya, bizi rahatsız etmeye, bizde bir karşılık bulmaya devam eder. Aslında o kendi hayatını, kendi figürünü, kendi yolculuğunu deneyimlemeye, aslında sana bir yanlış ya da doğru bir şey yapmamışken sen bundan bazen alınganlık duyarsın. Bazen kendi hayatınla eşleştirdiğin bir noktada rahatsız olursun. Çünkü geçmişten getirdiğin veya o güne kadar hayatında, alanında fark edemediğin, o farkındalığı deneyimleyemediğin ya da o halının altına süpürdüğün bir deneyimle karşılık bulmakta. Doğal olarak sen de bugün aslında tam da bu ay, yeni ayla birlikte gezegenlerin denge uyumunun, biraz daha duygusal netlik, biraz daha rahat bakış açıları, biraz daha güzel enerjilerini deneyimleyebilmek, biraz daha daha farkındalıklı bir yolla bu alana adım atabilmek için güne güzel bir nefes tekniğiyle başlamanızı öneriyorum. Bu nefes tekniği aslında sizin duygusal olarak daha netleşeceğiniz, dengede kalabileceğiniz, biraz daha zihninizi yavaşlatıp biraz daha e, rahat bir şekilde kendi konfor alanınızı harekete geçirebileceğiniz bir nefes tekniği. Rahat bir pozisyon alarak bu nefes tekniğinde duygusal netlik, duygusal denge, duygusal hareketlilik. Çünkü bizler yaşadığımız her şeyde, bütün travmatik durumlarımızda duygularımızı yönetmekte zorlandığımız ve oradan çıkış yolu aradığımız alanlar yaratarak yol alırız. Ve buna baş edebiliriz ya da baş edemeyiz. Baş edemediğimiz noktada derinleşir, derinleşen yaralarda sende travmatik alanlar, depresif alanlar yaratmaya devam eder. Bu nedenle sen hikayende bugün kendine bir adım atmak adına güzel bir nefese, güzel bir güne, güzel bir hikayeye başlamak için derin bir nefes alarak başla.
Onun için de oturduğun yerde dimdik otur, rahat bir nefes aldığın, sırtın dik ve dümdüz bir şekilde başlayabileceğin bir alana rahatla hafifçe gözlerini kapat. Ben şu an size gözlerimi açık bir şekilde anlatıyorum ama derin bir nefes al. Ellerin dizlerinin üzerinde rahat bir şekilde bedeninin gevşediğini hisset ve işaret parmağınla sağ burun deliğini kapat. Sol burun deliğinden kocaman, alabildiğin kadar kocaman bir nefes al ve bunu içinde biraz gezdir, dolaştır. İçinde bütün organların, bütün hücrelerinin bu nefesi hissettiğini ve o, o alanın rahatladığını hisset. Sonra gel serçe parmağınla diğer burnunu kapat ve o nefesi sana ait olmayanları bıraktığını hissederek kolayca bunu yaklaşık on tekrar bugün içerisinde tekrarla. Tekrar sol burun deliğini baş parmağınla tutarak sağ burun deliğinden kocaman bir nefes al. Bu nefesi içerinde, bütün kalbinde, neşende, hayatının içinde şuradan itibaren akmaya başladığını ve bütün bedeninde dolaştığını tutabildiğin kadar tut. Ve yine serçe parmağınla sağ burun deliğini kapatarak diğer burun deliğinden bu nefesi ver. Dediğim gibi bunu günlük olarak hayatında on kez tekrarlamayı dene. Bu teknik sana günlük yaşamında karşılaşabileceğin stres, eee, ve dağınık duyguların odaklanamadığın alanlarda dengeye gelmeni sağlayacak ve bedenin içerisindeki o bırakamadığın, o tutunduğun, o alanda dengelenemediğin noktalarda sana eşlik edecek bir alan yaratacak. Denge dediğimiz noktada aslında hayatta aradığımız tek şey kendi içimizdeki denge, denge. Bu dünyadaki yaratım gücünü fark ettiğimizde aslında kendimizin en iyi versiyonuna gidebilmek için neye ihtiyacımız olduğunu fark etmek.
Aslında bu netliği sağlamak için de bu nefes teknikleriyle hayatının içinde kendine eşlik edebilir. Bu yolculukta bu alana, bu hikayeye, bu güzelliklere ulaşmanın kendi içinden bırakmak istediklerini bırakarak, dengede kalmayı deneyimleyerek, evet çok çıkmaz bir yolda olduğunu fark ettiğin noktada bile dur bir dakika, ben bu yolda nereye gidiyorum diyebilmeyi fark edebilmek. Çünkü Ayşe'nin başarısı, Mehmet'in zenginliği, Murat'ın yanlış davranışları kime göre, neye göre? Herkes kendine göre haklı, herkes kendi deneyimiyle doğru ya da yanlış. Doğal olarak bu dünyadaki tek görevimiz olan, tek varyasyonumuz olan aslında hayat hikayemizin içinde her şeye ve her alana rağmen, her deneyime rağmen kendinin en iyi versiyonunu yaratabilmek için kendini oluşturduğun konfor alanından çıkabilmeyi başarıyorsan sen bugün kendin için güzel bir şey yapmışsın demektir. Hepinize iyi haftalar diliyorum. Güzelliklerle dolu yeni aya doğru gittiğin bir günde bütün neşenin, bütün zenginliğin, bütün başarıların seninle olmasını diliyorum. Hoşça kalın.